Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle marketten almış olduğumuz bayat yufkaları, yırtık çıkan yufkaları değerlendirebileceğiniz çok lezzetli bir börek tarifim olacak. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçelim. 2 tane yumurta, 2 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağını güzelce karıştıralım. Sosun içerisine tuz eklemedim. Peynir yeterince tuzluydu. Yumurtalar güzelce çırpılana kadar karıştırıyorum. Market yufkaların içerisinden 7 tane çıkıyor. Ben tamamını kullandım. Mümkünse sağlam olanını en alta ayıralım. Yağlamış olduğumuz fırın tepsisinin içerisine bir tam yufkayı kenarlarından sarkıtarak serelim. Kalan 6 yufkanın 3 tanesini alta, 3 tanesini de üste gelecek şekilde ayarlayalım. Her bir yufkayı 4'e bölerek hazırlamış olduğumuz sosun içerisine batırıp çıkartacağız. Böylece içerisi yumuşacık bir börek olacak. Genelde market yufkaları çok sert oluyor. Yaptığınız börekler de aynı şekilde kuru ve lezzetsiz oluyor. Ama bu şekilde bol soslu gerçekten nefis oluyor. Sizler de yırtık çıkan yufkalarınızı ya da almak zorunda kaldığınızda bu şekilde bir tarifle değerlendirebilirsiniz. Ara katlara peynir eklemiyorum. Sadece orta kata peynir gelecek şekilde böreği hazırlayacağım. Böylece içerisindeki peynirler de dökülmemiş oluyor. Çok güzel oluyor. 3 yufkayı gelişi güzel eşit bir şekilde böreğin alt tabanını oluşturduktan sonra peynir ekleyelim. Ben içerisine maydanoz eklemedim. Çocuklar maydanozu pek sevmedikleri için sadece lor peyniri ekledim. Lor peyniri tarifini daha önce YouTube kanalımda paylaşmıştım. Evde yapmak isterseniz bakabilirsiniz. Dilerseniz içerisine sizler maydanoz ilave edebilirsiniz. Bazen market lorları kuru olabiliyor. Böreğin içerisinden akmasını istemiyorsanız biraz yağlı peynirle karıştırabilirsiniz. Kaşar peyniri de olabilir. Böylece lor peynirini tutacaktır, akmayacaktır, içerisinden dökülmeyecektir. Kalan 3 yufkayı da yine 4'e bölerek sosun içerisine batırarak böreğimizi döşüyoruz. Bu arada ilk etapta söylemeyi unuttum. Hazırlamış olduğumuz sostan üzerine sürecek kadar şöyle bir Türk kahvesi fincanı kadar kenara ayırmıştım. Sonrasında böreği kapattıktan sonra üzerine süreceğiz. Bunu ilk başta belirtmeyi unuttum. Buraya kadar izlediyseniz eğer bu ayrıntıyı unutmayalım. Tüm yufkalarımızı hazırladık. Daha ufak bir tepside yapacaksanız 5 tane yufka muhtemelen yeterli gelecektir. Eğer fırın tepsisinde yapmak istemiyorsanız. Kenardan sarkıtmış olduğumuz yufkaları da Karşılıklı kapatalım. Sonrasında hazırlamış olduğumuz, kenara ayırdığımız sosu üzerine sürelim. Böylece dilimlerken yufkalar da kaymayacaktır. Kuru yer kalmasın ve üzeri güzelce kızarsın diye bu sostan her yerine sürelim. Sonrasında dilimleyerek üzerine bir şişe de maden suyu ekleyeceğiz. İçerisine koymuş olduğunuz sıvı malzemeler ne kadar çok olursa böreğiniz o kadar güzel yumuşacık olacaktır. Pişirmeden önce böreği dilimliyoruz. Porsiyonlarını sizler ayarlayabilirsiniz dilimlerinizin. Dilerseniz böreği akşamdan yapabilirsiniz. Üzerine birazdan eklemiş olduğumuz maden suyunu da döktükten sonra güzelce sarıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Kahvaltıya ya da bir misafiriniz geldiğinde dolaptan çıkartıp pişirebilirsiniz. Dolabın alt tarafından bahsediyorum, buzluktan değil. Yani bekledikçe o sosu çektiği için çok daha güzel bir börek haline dönüşüyor. Güzel bir şekilde dilimledikten sonra bir şişe maden suyunu ekliyorum. Maden suyu soğuk olmasın, yani oda sıcaklığında olsun. Böreğimizi hazırladık. Bir şişe maden suyunu her yerine gelecek şekilde, kuru yer kalmayacak şekilde dökelim. Sonrasında bir 15 dakika, 20 dakika bekletelim. Dediğim gibi vaktiniz varsa çok daha fazla bekletebilirsiniz. Çünkü bekledikçe çok daha güzel sosu çekecek ve yumuşacık olacaktır. Böreğimiz hazır. 180 derece alt üst ayarda ısıtmış olduğumuz fırına böreği gönderelim. Biraz daha kızardıktan sonra fırından alacağım. Bu arada dilerseniz üzerine birkaç parça tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyi unutmuşum. Böreği ilk başta dilimlemiştik ama kabardığında birbirine yapıştığı için dilimler çıkmıyor. O yüzden işaretlemiş olduğumuz yerlerden tekrar keselim. Böylece servis etmesi de kolay oluyor. Önceden dilimlediğimiz için. Peynirler içerisine dökülmüyor keserken. Umarım videomu buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz ve beğendiyseniz videoma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Genelde yufka alırken günlük yufka almaya özen gösteriyorum ama bazen almak zorunda kaldığımız durumlarda en güzel şekilde değerlendirebileceğiniz bir tarif. Umarım deneyenler de beğenirler.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız videoların devamı için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alttaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Nefis tariflerden anında haberdar olmak için. Şöyle hemen iç kısmını da göstereyim. Gerçekten nefis olmuştu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.